Şimdi yolculuk zamanı. Benimle Gökkuşağı kasabasına gelin. Arkadaşlarımız bize güveniyor. Onlara yardım etmeliyiz. Gökkuşağı bavulum ve Çako yanımda. Yapacak işlerimiz var. Yolculuğa çıkalım. Gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby şimdi. Çako'nun kalbi parlayınca ziyaret zamanı demektir. Büyük şemsiyemi açarım, onlara yardıma gideriz. Gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby şimdi.
Evim evim güzel evim.
Ormandaki yeni kulübemizi çok sevdim. Peki ya sen Çako? Rar, rar, rar. Şşş. Sanırım dışarıda ormanın karanlığında bir ayı var. Hmm. Hı? Ah, dışarısı temiz. Zaten burada görmek istediğim tek ayı sensin. Ha? Çabuk Çako. Ay. Sonra düzeltirim. Gökkuşağı kasabasının bize ihtiyacı var. <laughs> Hazır mısın Çako? Gökkuşağı kasabasına gidiyoruz.
Ah, Gökkuşağı Ruby. Gelmene çok sevindik.
<laughs> Nasıl yardımcı olabilirim Başkan Ling Ling?
Ah, olamaz, bu çok kötü. Maalesef Gina dün akşam bir kaza geçirmiş.
Kaza mı? İyi misin Gina?
Ben iyiyim ama Felicia'nın evi iyi değil. Çok kötü durumda.
Durum ciddiye benziyor. Ne olduğunu gösterirsen yardım etmeyi denerim. Ha? Ah! Ah! Felicia'nın evine ne oldu böyle?
Ormanın üzerinde uçtuğum sırada gökkuşağı sisi çok yoğundu. Geminin önünü çok zor görüyordum. Sonra işte... Bum! İyi ki Felicia evde yoktu ve kimse incinmedi. Ama her an dönebilir ve görünce üzülecektir.
Hmm. Herkes hata yapabilir. Sadece özür dilemelisin.
Hı?
Ayrıca Felicia düşündüğün kadar üzülmeyebilir.
Ha? Evim!
Ha.
Mahvolmuş.
Felicia, çok özür dilerim.
Evim olmadan ne yapacağım? Kanatlarım kuru kalmalı. Islanırlarsa uçamam. Peki nasıl sıcak kalırım? Ben çok kolay üşürüm.
Hı?
Nerede uyurum? Ve, ve, ve oh, oh, bu en kötü günüm. En kötü.
Endişelenme Felicia. Eminim bir şekilde çözebiliriz. Hmm. Felicia'ya yardım etmek için iyi bir dinleyici olmalıyım. Böylece nasıl bir ev istediğini anlarım ve hayal gücümle onu yapabilirim. İyi ki yanımda yardımcı gökkuşağı bavulum var.
Nasıl yardımcı olabilirim bugün, ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir günü?
Mimar olarak yardım edebilirim. Mimarlar bina tasarlar ve planlarına uygun yapılmasını sağlarlar. Felicia için yeni bir ev tasarlayacağım. Bu büyük kağıt tomarına Felicia'nın yeni evini tasarlarım. Bu cetvel ve pergelle de ölçerek düzgün ve eğik çizgiler çizerim. Bu özel masa büyük kağıdıma çizmemi sağlayacak ve baretimle şantiye alanındayken başım güvende olur.
Evet.
Hı? Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby. Ama evimi yapacak inşaat işçileri yokken nasıl bir şantiye alanımız olacak?
Ha? İyi fikir Çako. Eminim Bay Miskin ve Thunderbell Felicia'nın yeni evini yapmaya yardım eder.
Orada Bay Miskin'in ağacındalar. Gidip getiririm.
İlk aşama istediğin gibi bir evin resmini çizmek Felicia.
Ah! Evet. Sen yeni bir ev tasarladığın için daha büyük olabilir mi? Hem ön kapısı geniş olursa girip çıkarken kanatlarımı kapamam.
Bunu yapabiliriz.
<laughs>
Bu çizim inşaat işçilerine nasıl yapacaklarını gösterecektir.
Ah!
Hmm. Hı? İşte. Ne düşünüyorsun? Ah, ah, ah. Ay. <laughs> Çako sarması oldun.
Bu evinin haritası gibidir. İçeriye bakıyoruz. Gördün mü? İşte oturma odan ve bu da büyük yatak odan. Ve işte geniş ön kapın. Aynen istediğin gibi.
Oh, teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby. Yeni evimi görmek için sabırsızlanıyorum.
Öyleyse başlayalım.
Bir duvar daha kaldı. Hadi yapalım.
Aferin çocuklar. Pekala Cina. Çatı için hazırız.
Muhteşem bir çatı geliyor.
Hmm.
Oh.
Aynı planladığım gibi.
<laughs> İşte bu.
Oho, başardık.
Sorun nedir Felicia? Beğenmedin mi?
Sanırım bu güzel. Ama muhteşem olabilir.
Ha?
Fazladan bir çalışma odasıyla.
Aa!
Ve mor olabilir mi acaba? Hep mor bir ev istemişimdir.
Aa.
Aa! Aa!
Bunu yaparız Felicia. Sana çok uygun bir ev olur bu.
Aa! Aa! <laughs>
Evet Felicia, yeni evin sence nasıl olmuş?
Ah, bu çok daha iyi. Bunu görmek bana bir sürü yeni ev fikri verdi.
Aa. Aa.
Altın bir balkonu olan bir şato istiyorum. Bu çok güzel olurdu. Elininki gibi bir rüzgar gülü. Bir saat. Meydandaki gibi saatler güzeldir. Ve kanat gibi kapılar. Sorun olmaz değil mi?
Bunları yaparız.
Evet.
Hı?
Hı?
Ha?
Hı. Hı.
Aa. Ha, ha.
<laughs> Evet.
Woohoo! Evet.
Evet Felicia, ne düşünüyorsun? İstediğin her şeye sahip.
<laughs>
Bu güzel. Sadece bilmiyorum. Burada yalnız kalacağım. Pek iyi hissettirmiyor.
Ha? Aa.
Eski evim kadar sıcak ve küçük değil.
Hmm.
Hmm. Ne derler bilirsin. Evin gibisi yoktur.
Çok heyecanlıyım. Heyecandan titriyorum.
Tamam. Şimdi bakabilirsin. Ağlama Felicia. Sorun nedir?
Ağlamıyorum. Sadece bu gerçekten muhteşem. Muhteşemden de iyi bu. Bu.
Evet, işte bu.
Yaşasın, evet, evet.
Harika.
Gördün mü? Çalışma odan da var. Ve kapında çok geniş. Ve bu mor. Farklı bir yanı daha var tabii. Sıra sizde ateş böcekleri.
Aa.
Artık herkes evini görebilecektir. Gökkuşağı sisinde bile.
Felicia, çok özür dilerim. Evine çarpıp düşmesine neden olan bendim.
Ah, biliyorum bunu. Buraya gelirken Ling Ling'i gördüm, bana anlatmıştı.
Peki kızmadın mı?
Nasıl kızabilirim? Muhteşem arkadaşlarım bana muhteşem bir ev yaptı. Size sahip olduğum için çok mutluyum.
Hmm. Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin.
İşte bu.
Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederim Ruby.
Yeni gibi oldu. Ayrıca annem bize bir kutu daha buldu. Yani en iyi yanı hepimize yer var burada.
Nasıl ayırt edeceğiz?
Arta kalan çok meyvemiz var. Acaba bunlarla ne yapsak?
Hmm. İllüzyonistliğe ne dersin?
<laughs> Aa!
Ah, aa, aa.
<laughs>
<laughs> Ha? Sanırım Choco ve ben odamda illüzyonistlik alıştırması yapacağız.
Tamam tatlım. Aa, aa. Aa.
Çabuk Choco, Gökkuşağı kasabasının bize ihtiyacı var.
<laughs> Hazır mısın Çako? Gökkuşağı kasabasına gidiyoruz.
Ah, Gökkuşağı Ruby.
Ha?
Gelmene çok sevindim. Bir sorunumuz var.
<laughs> Krema makinem.
Krema makinesi mi?
Vay canına. Oh.
Gökkuşağı kasabasındaki herkese krema yapmak için onu son yaptığım yolculuktan getirdim.
Nefis. Kremayı çok severim. Dondurma gibi ve gerçek meyveyle yapılıyor.
Sarı olan muz, yeşil olan üzüm, mavi yaban mersini.
Ya kırmızı? Çilek mi?
Evet ama sorun da o.
Ha?
İçinde çilek yok. Bu yüzden çilek kreması yapamıyorum.
Ah, olamaz, bu çok kötü. Bir biçimde tüm yapay ve süs çiçekler buraya girmiş.
Hmm, nasıl olduğunu merak ediyorum.
Kırmızıları karıştır. <laughs> Kırmızılar, kırmızılar, bütün kırmızılar.
Ha? Hmm. Ah, ah olamaz.
Jessie dur.
<laughs> Jessie oyun oynuyor. Kırmızıları karıştırıyor.
Aa.
<laughs>
Ah.
Her şeyi teker teker ayırmaya ne dersin?
O çok uzun sürer. Herkes kısa süre içinde krema bekliyor.
Bütün kırmızıları karıştır. <laughs>
Ah. <laughs> Evet Bay Lulu, kulbu istediğinizi biliyorum ve üzerinde çalışıyorum. Ah. Oo. Makinemin kolunu kaybettim. Bu nedenle Bay Lulu'nunkini ödünç aldım. Aa, gökkuşağı Ruby, yardımın gerekiyor. Hem de hemen.
Hmm. Gina'nın kremayı hızlıca yapabilmesi için akıllı ve dikkatli olmalıyım. Kremanın içinde bulunmaması gereken diğer bütün kırmızı şeyleri çileklerden ayırmanın bir yolunu bulmalıyım. İyi ki yanımda yardımcı gökkuşağı bavulum var.
Nasıl yardımcı olabilirim bugün, ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir günü?
Bir bilim insanı olarak yardımcı olabilirim. Konteynerin içindeki çilekleri diğer kırmızı şeylerden hızlı bir şekilde ayırabilmenin yolunu bulabilmek için deney yaparım. Önlüğüm ve gözlüğüm gözlerimi ve kıyafetlerimi koruyacak. Bilim çantamda bilimsel deney için ihtiyacım olan her şey var. Bu not panosu da deney sonuçlarını kaydetmemi sağlayacak.
Evet.
Gökkuşağı Kasaba Restoranı mutfağı da laboratuvarımız olabilir. Hadi şimdi deney yapalım.
Vay!
Bütün bu şeyleri çileklerden ayırmak zorundayız. Küçük meyveler, metal çilek süsler ve kırmızı bilyeler. Bunun en hızlı yolunu bulmak için hadi deney yapalım. Hı?
Çako dur. O küçük meyve kahkaha meyvesi. Bir tane yersen bir saat boyunca gülersin.
Merhaba Gökkuşağı Ruby.
Merhaba Eli.
Jesse burada olduğunu söyledi. Ben de uğrayıp merhaba demek istedim. Gina, söz verdiğin kremayı dört gözle bekliyorum.
<laughs> Çok leziz olacaktır eminim. <laughs>
Ha?
Ha? Aa?
Ha?
Aa? Bir saat içinde düzelir.
Hmm. Bu kahkaha meyveleri çileklerden çok daha küçükler. Bak, fincanın kolundan geçiyorlar. Ama çilekler çok büyük. Hmm. Onlardan çok fazlasını nasıl çabucak ayırabiliriz ki? Aha! Hmm. Hey, bu ağlı çilekler içeride kalırken kahkaha meyveleri dışarı çıkabilir.
Evet. <laughs>
Kahkaha meyveleri ayrıldı. Biri gitti, ikisi kaldı.
Gerçek çileklerle süs olanlar aynı büyüklükte. Onları nasıl ayıracağız peki?
Metalden yapılmış gibi görünüyor. Belki bir mıknatıs faydalı olabilir.
Mıknatıs metal şeyleri çeker. Gördün mü? Gerçek çilekler metal değil. Mıknatısa yapışmazlar. Bilyeler de öyle. Onlar camdan. Mıknatıs süs çilekleri çekecek mi bir görelim bakalım.
Bu harikaymış. İşe yaradı.
Bu süsleri Ling Ling'e geri vermemiz gerekiyor. Bunları krema partin için kullanacaktı. İşte Ling Ling, bunlar kaybettiğin bütün dekorasyon süsleri.
Sağ ol Gökkuşağı Ruby. Onları asarız. Gina'nın kreması için herkes çok heyecanlı.
No, olamaz. Henüz hazır değil. Herkesi hayal kırıklığına mı uğratacağım?
Hayır, yardım edeceğim. Hadi laboratuvara. Çilekler ve kırmızı bilyeler. Aynı boyut, bu yüzden ağır olmaz. İkisi de metal değil. Bu yüzden mıknatıs da olmaz.
Mahvolduk, mahvolduk.
Endişelenme Cina, bunu çözeceğiz. Bakalım. Bilye çilekten daha ağır. Merak ediyorum da. Bak, çilekler yüzüyor, bilyeler batıyor. Sanırım çilekleri bilyelerden nasıl ayıracağımızı biliyorum. Ha? Evet.
Evet.
Evet, evet, evet.
Herkes iş başına. Gina'nın gökkuşağı kreması herkese yetecek kadar var. <laughs> Harika.
Oho, harika.
Harika.
Kolu bana ödünç verdiğin için teşekkür ederim Baylulu. <laughs>
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederiz Gökkuşağı Ruby.
Hmm.
Anne, artan meyveleri krema yapmak için kullanabiliriz.
Harika bir fikir Ruby.
Meyveleri ben ayıklarım. Bu konuda biraz iyi sayılırım.
Çok kötü havalar gördük. Bulutların güneşi kapadığını. Ama birlikte çalışırsak bir yolunu bulabiliriz. Renkli şemsiye uzan. Şimdi şarkı zamanı. Gökkuşakları. Şikayet edecek bir şey yok. Gökkuşakları. Biz yağmuru kovalayacağız.